Hz. Muhammed bir gün bir rüya görüyor. Yecüc ve Mecüc'ün kapıyı zorladığını ve biraz araladığını görüyor ve kalkıyor, bu rüyayı anlatıyor. O zaman şöyle bir yorumda bulunuyorlar. Kıyametten önce o kapının açılacağını ve Yecüc Mecüc'ün kıyametten önce ortaya çıkacağı.
Ayette var da açılacağı ama hadiste de şöyle bir şey var. Her gün kazıyorlarmış kapandığı yeri.
Evet.
Kazıyorlar fakat evlerine yorulup dönünce kapanıyor.
Kapanıyor.
İnşallah demeyi unutuyorlar. Yani diyorlar ki bir gün ya diyorlar yarın inşallah bunu bitiririz.
Evet, şimdi
Bir dönüyorlar kapanmamış.
Bilir.
peki Zulkarneyn olmasaydı ne olurdu Serhat?
Zülkarneyn olmasa her şey birbirinin içine girerdi. Şu anda Yecüc Mecüc burayı istila etmişti.
Gog Magog veya Yecüc Mecüc, evet.
Biz yoktuk.
Şu anda Zulkarneyn yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Evet, nerede yaşıyor? Mekanı neresi?
Gelecek zamanda.
Gelecek zamanda.
Evet.
Peki Gog Magog veyahut da Yecüc Mecüc kavramı nedir?
Mekan dünya. Onlar da saldırıyorlar.
Nerededir?
Onlar bir tanesi klasik teori. İşte Kafkasya dağlarında veya şurada burada bir dağın içindeki mağaraya bunları kapattı. Çıkamıyorlar. Bu klasik teori. Bu bana göre artık geçerli olmaması gerekir. İkincisi oradaki ayette geçen sözlerden yola çıkarak bir portal kapısını kapatmış olabilir.
Portal kapısını da açalım.
Engel.
Yani
Portal kapısı iki şey arasındaki, mekan arasındaki zamanı kısaltan işte Einstein-Rosen köprüsü diyelim buna.
Solucan deliği.
Ama bu taraftaki kapıyı Zülkarneyn kapattığı için buraya geçiş yapamıyorlar ve şimdi bu portal kapısını belki de şu anda açmaya uğraşıyorlar. Ama benim başka bir yorumum daha var.
açmaya uğraşıyorlar dediğin kim?
CERN.
CERN'de diyorsun.
Zaten Zülkarneyn, Karn, CERN aynı şey.
Sen katılıyor musun Ece? CERN.
Mümkün.